Allah'ın isimleri ve sıfatları ile ilgili ayet-i kerimeleri arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse Allah'ı onlarla çağırın. Onu yanlış adlarla isimlendirenleri terk edin. Yaptıklarının karşılığını yakında göreceklerdir. Araf suresi yüz seksen. De ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangi ismiyle onu çağırırsanız çağırın. Bilin ki bütün güzel isimler O'nundur. Namazında çok yüksek sesle de okuma, çok alçak sesle de okuma. Bu ikisi arasında bir yol tut. İsra suresi yüz on. Allah'tan başka ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Taha suresi sekiz. O Allah yaratan, yoktan var eden ve yarattıklarına şekil verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde her şey Onu övgüyle anar. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Haşr suresi yirmi dört. İnsanlardan öyleleri de vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak arzusuyla kendini feda eder. Allah kullarına karşı son derece şefkatlidir. Bakara suresi iki yüz yedi. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. O diridir. Yarattıklarını daima koruyup gözetendir. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde bulunan her şey O'nundur. Onun katında izni olmadan hiçbir kimse aracılık yani şefaat edemez. O, onların yaptıkları ve yapacakları her şeyi bilir. Dilediğinin dışında onun ilminden hiçbir kimse herhangi bir şey bilemez. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Göklerin ve yerin korunması ona zor gelmez. O yüce ve büyüktür. Bakara suresi iki yüz elli beş. Elif, Lam, Mim. Allah birdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O diridir. Yarattıklarını daima koruyup gözetendir. Ali İmran suresi bir iki. Allah kendisinden başka ilah olmadığına tanıklık etti. Melekler ve adaletten ayrılmayan ilim sahipleri de ondan başka ilah olmadığına tanıklık ettiler. Ondan başka ilah yoktur. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Ali İmran suresi on sekiz. Allah sizin düşmanlarınızı daha iyi bilmektedir. Dost olarak da yardımcı olarak da Allah yeter. Nisa suresi kırk beş. Bu lütuf Allah katındandır. Allah'ın bilmesi yeterlidir. Nisa suresi yetmiş. Biliniz ki Allah'ın hem azabı çok şiddetlidir hem de çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Maide suresi doksan sekiz.
Allah sana bir zarar verirse onu ondan başka giderecek hiçbir kimse yoktur. Sana bir iyilik yaparsa ona da engel olacak hiçbir kimse yoktur. Onun her şeye gücü yeter. En'am suresi on yedi. O kulları üzerinde mutlak otorite sahibidir. Onun yaptığı her işte bir hikmet vardır ve her şeyden haberdardır. En'am suresi on sekiz. Sonra onlar gerçek mevlaları olan Allah'a döndürülürler. İyi bilin ki hüküm sadece ona aittir. Hesabı en çabuk gören de O'dur. En'am suresi altmış iki. Gözler onu görmez. O gözleri görür. Her şeyden haberdardır. En'am suresi yüz üç. Kuşkusuz benim yardımcım kitabı indiren Allah'tır. O iyilerin yardımcısıdır. Araf suresi yüz doksan altı. Kuşkusuz göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. O yaşatır ve öldürür. Sizin Allah'tan başka ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız vardır. O diriltir ve öldürür. Yalnız ona döndürülürsünüz. Yunus suresi elli altı. Dönüşünüz yalnız Allah'adır. Onun her şeye gücü yeter. Hud suresi dört. Bizim yeryüzüne hükmedip orada bazı değişiklikler meydana getirdiğimizi görmüyorlar mı? Allah hüküm verir. Onun hükmünü geri çevirecek hiçbir kimse yoktur. O hesabı çabuk görendir. Ra'd suresi kırk bir. Kuşkusuz Rabbin bizzat kendisi onları tekrar toplayacaktır. Şüphesiz onun her işinde bir hikmet vardır ve her şeyi bilmektedir. Hicr suresi yirmi beş. Yedi gök ve bunlarda bulunanlar onu övgüyle anarlar. Yarattıklarından onu övgüyle anmayan hiçbir varlık yoktur. Fakat siz onların övgülerini anlayamazsınız. Kuşkusuz Allah son derece yumuşak davranan ve çok bağışlayandır. İsra suresi kırk dört. De ki benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. Kuşkusuz o insanların her yaptığından haberdardır ve onları görür. İsra suresi doksan altı. Rahman her şeyi hakimiyeti altına almıştır. Taha suresi beş. Bütün bunlar kuşkusuz Allah'ın gerçek olduğunu, onun ölüleri dirilteceğini ve onun her şeye gücünün yettiğini göstermektedir. Hac suresi altı. Bu kolaydır. Zira Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceye katar. Allah her şeyi duyar ve görür. Hac suresi altmış bir. Onlar Allah'ın gerçek gücünü anlayamadılar. Kuşkusuz Allah son derece güçlü ve üstündür. Hac suresi yetmiş dört. Her şeyin gerçek sahibi olan Allah yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O yüce tahtın yani arşın sahibidir. Mü'minun suresi yüz on altı.
Allah'ın üzerinizdeki lütfu ve acıması olmasaydı haliniz nice olurdu. Çünkü Allah tövbeleri kabul edici ve bütün işlerinde hikmet sahibidir. Nur Suresi on. Kuşkusuz senin Rabbin yegane güç ve rahmet sahibidir. Şuara Suresi yirmi altı. O namaza kalktığında seni görür. Şuara Suresi iki yüz on sekiz. Secde edenlerle birlikte yaşadığında da. Şuara iki yüz on dokuz. Kuşkusuz o her şeyi duyar ve bilir. Şuara Suresi iki yüz yirmi. Kuşkusuz Allah onların kendisinden başka ne tür bir şeye yalvardıklarını bilir. O çok güçlüdür ve her işinde bir hikmet vardır. Ankebut Suresi kırk iki. Herhangi bir şeyi açıklasanız da gizleseniz de bilin ki Allah her şeyi bilmektedir. Ahzab Suresi elli dört. Bütün övgüler göklerde ve yerde bulunan her şeyin sahibi Allah'adır. Ahirette de bütün övgüler ona olacaktır. Onun her işinde hikmet vardır ve her şeyden haberdardır. Sebe Suresi bir. O günahları bağışlayıcı, tövbeleri kabul edici, cezalandırması şiddetli ve nimet sahibidir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş yalnız O'nadır. Mü'min Suresi üç. Allah adaletle hüküm verir. Ondan başka yalvardıklarınız hiçbir hüküm veremezler. Kuşkusuz Allah her şeyi duyar ve görür. Mü'min Suresi yirmi. Yaşatan ve öldüren O'dur. Bir işin olmasını istediği zaman ona sadece ol der ve hemen oluverir. Mü'min Suresi altmış sekiz. Hiçbir yönden ona yanlış karışmaz. O her işinde hikmet bulunan ve her türlü övgüye layık olanın katından indirilmiştir. Fussilet Suresi kırk iki. Allah kendisini birleyenlere karşı son derece iyilik sevendir. Dileyene rızık verir, o güçlüdür ve her şeyin üstesinden gelir. Şura Suresi on dokuz. İnsanlar ümitsizliğe düştükten sonra yağmuru yağdıran ve rahmetini yayan odur. O işleri düzenler ve övgüye layıktır. Şura Suresi yirmi sekiz. Bütün övgüler yalnız göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Casiye Suresi otuz altı. Göklerde ve yerde büyüklük de yalnız O'nun hakkıdır. Her şeye gücü yeten ve her işinde hikmet olan da O'dur. Casiye Suresi otuz yedi. Gökleri yeri yaratan ve onları yaratmaktan aciz olmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yettiğini görmezler mi? Evet görürler. Çünkü O'nun her şeye gücü yeter. Ahkaf Suresi otuz üç. İhtişam sahibi ve cömert olan Rabbinin adı ne yücedir. Rahman Suresi yetmiş sekiz.
Artık Yüce Rabbinin adını övgüyle an. Vakıa Suresi doksan altı. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı övmektedirler. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Hadid Suresi bir. O ilktir, sondur, açıktır ve gizlidir. O her şeyi bilir. Hadid Suresi üç. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı övgüyle anmaktadır. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Haşr Suresi bir. O Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O mülkün tek sahibidir. Melik her türlü eksiklikten beridir. Kuddüs barış sever, selam güven verir. Mümin görüp gözetir. Müheymin güçlü, aziz. Her şeyin üstesinden gelir. Cebbar ve hiçbir konuda hiçbir kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Mütekebbir. Allah onların koştukları ortaklardan beridir. Haşr Suresi yirmi üç. O Allah yaratan, yoktan var eden ve yaratıklarına şekil verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde her şey O'nu övgüyle anar. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Haşr Suresi yirmi dört. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi Allah'ı övgüyle anlamaktadırlar. Onun her şeye gücü yeter ve her işinde hikmet vardır. Saf Suresi bir. Göklerde ve yerde olanların hepsi mülkün tek sahibi, her türlü eksikliklerden beri, her şeye gücü yeten ve her işinde hikmet bulunan Allah'ı övgüyle anarlar. Cuma Suresi bir. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi Allah'ı övgüyle anarlar. Bütün mülk O'nundur. Övgü yalnız O'nadır. Onun gücü her şeye yeter. Tegabun Suresi bir. Artık Yüce Rabbinin adını övgüyle an. Hakka Suresi elli iki. Kuşkusuz Rabbinin zorbaları yakalayışı çok sert olacaktır. Buruç Suresi on iki. O çok bağışlayıcı ve inanan kullarını çok sevendir. Buruç Suresi on dört. Yüce tahtın yani arşın sahibidir. Buruç Suresi on beş. İstediği her şeyi yapandır. Buruç Suresi on altı. Oysa Allah onları her taraftan kuşatmıştır. Buruç Suresi yirmi. Oku, Rabbin son derece cömerttir. Alak Suresi üç. Kalemle yazmayı öğretmiştir. Alak dört. İnsana bilmediğini öğretmiştir. Talak altı. Kalemle yazmayı öğretmiştir. Alak Suresi dört. İnsana bilmediğini öğretmiştir. Alak Suresi beş. En büyük olan Allah doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.